Ne oluyor lan?
Baskın yedik. Pus bir yere. Alper gel. 45-45'ten 41'e. Baskın yedik. Acil destek istiyorum. Telsiz çalışmıyor, telsiz.
Abi Cemur getirmişler, Cemur.
Koru kendini, yapacak hiçbir şey yok.
Abi, abi, abi Bedri'ye götürüyorlar.
Alper gir içeri. Alper! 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 Abi şerefsizim, geleceğini biliyordum.
Alacağımızı aldık. Burada işimiz bitti.
Eyvallah. Hocam iyiyim ben, iyiyim.
Ya kardeşim kıpraşma, ver şu ayağını. Gel. Ya kardeşim sen bir yat.
Oğlum karışma. Ne yapıyorsun Alper?
Geç şöyle, sen bir yat kıpra. Sen buyurun doktor bey siz.
Beyler ya bir sakin olur musunuz? İşimizi yapamıyoruz ya.
Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? İyi misiniz?
Oğlum siz neredesiniz? Biz sizi arıyoruz ya.
Buradayız abi ya, gördüğün gibi. <laughs>
İyiyiz iyiyiz başkomiserim, merak etme.
Hocam nasıl durumları?
Ciddi bir şey yok. Biraz sarsılmışlar o kadar.
Ne sarsılması ya. Ben var ya sapasağlam durdum, beton gibiyim yani.
O kadar da değil. Hiç kanama riski var. İkiniz de hastanede sabahlayacaksınız. Sen de beton kardeşim.
Yani gerek yoktu ama. Neyse.
Hocam siz onları boş verin. Sen ne dersen onu yapacak.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ ol.
Abi affedersin. Tutamadık tetiği. Öyle bir geldiler ki.
Oğlum saçmalamayın, boş verin. Daha ne yapacaksınız? Siz iyisiniz ya. Tamam bitti. Tamam. Hı.
Şey gücümüze gitti işte başkomiserim.
Soruşturma sakata gelmez değil mi? Bedri olmadan Sado'yu yakalamak da zora girdi.
Ya tamam uzatmayın artık ya. Geçmiş olsun diyeceğiz, önümüze bakacağız. O adiyi yakalarız ya. Öyle değil mi?
Her türlü kardeşim, her türlü. Bize siz lazımsınız. Sıkmayın canınızı. Ne oldu beton?
Sizlik bir şey yok başkomiserim.
Ha, iyi, iyi.
İyi hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. İşlemlerinizi yapın çıkın.
Emredersiniz.
Aa, gel Ünal gel. Geç kaldın.
Biz işimizin başındayız müdürüm. Geçmiş olsun herkese. Demek gizli mekanınız burasıymış ha? Gerçi pek gizli saklısı da kalmamış. Savaş çıkmış. Hale bak.
Eksik olma.
Arkadaşların durumu nasıl? Konuşabildiniz mi hastaneyle?
İyiler. Ciddi bir şey yokmuş.
Olay yeri de gelmiş. Ama herhalde resmi inceleme değil.
Buraya şimdilik bu kadar inceleme yeter diye düşündüm.
Düşündünüz. Ne güzel düşünüyorsunuz siz öyle tek başınıza ya.
Bir sıkıntım var Ünal. Nedir?
Var tabii, olmaz mı? Burası nedir? Ne hakla? Hangi yetkiyle böyle bir mekanınız var? Burada ne yaptınız? Ne oldu? Ha? Rıza babanız nerede mesela? Öyle evliya gibi bir görünüp bir kayboluyor kendileri. Nasıl olacak bundan sonra?
Operasyon benim iznim ve yetkim kapsamında. O sorduklarının hepsinin cevabı da bende. Sana neyi, ne kadar anlatacağımın kararı da bende.
Öyle diyorsanız öyledir müdürüm, tamam.
Efendim Başakçığım. Ha, bitti mi? Nedir durum? Karar peki? Anladım.
Bir dakika. İzli mermi bu. Herkeste bulunmaz.
Özel izin alınabilir sadece.
Tabii eğer yasal yollardan alındıysa.
Ne güzel. Olay yeri de elinizin altında. Kendin pişir, kendin ye.
Bir şey mi dedin?
Yok yok. Ne diyeceğim ya? Gençler diyorum. Ne güzel kaynaşmışlar, çalışıyorlar beraber diyorum. Maşallah.
Yasal olması imkansız bence.
Kaçak girişlerdendir. Takibi zor.
Kaçması da zor. Bizimkiler iyi yırtmış yine.